Herkese merhaba. 3 Aralık 2024 tarihinde, yani bugün TÜİK Tüketici Fiyat Endeksinin Kasım 2024 verilerini yayınladı sitesinde. Bilindiği üzere TÜİK'in tüketici fiyat endeksleri yayınlandığında aynı zamanda kiralara yapılacak olan artışın azami üst sınırı da belirlenmiş oluyor. Ve 2024 yılının Aralık ayında yenilenecek olan iş yeri ve konut kira gelirlerindeki sınır da TÜİK'in yaptığı açıklamayla birlikte 12 aylık ortalamalara göre değişim oranı esas alınacağı için %60.45 olarak belirlenmiş oldu. İsterseniz TÜİK'in ilgili sayfasından bakın 3 Aralık 2024 tarihli yayın tarihi olan içerikten başlığı tüketici fiyat endeksi olarak siz de ulaşabilirsiniz. Biz de bu videoda her ay olduğu gibi yapılacak olan Aralık ayı içerisindeki kira artışlarındaki azami sınıra ilişkin bilgiler paylaşacağız. Genel bilgilendirme mahiyetinde olacak yine. Şimdi öncelikle ne demiştik? 2024 Aralık ayında ister ayın birinde olsun ister herhangi bir ortasında veya sonunda olsun bir kira artışı oluyorsa azami %60.45 oranında yapılabiliyor. Burada aynı zamanda TÜİK'in yaptığı tüketici fiyat endeksi açıklamasıyla birlikte toplam aslında 4 tane veri açıklanmış oluyor. Bunlardan bir tanesi 12 aylık ortalamalara göre olan artış ki kira artış oranının üst sınırı bu tutara, bu orana göre belirleniyor ama biz bir yandan diğer parametrelere de bakalım. Örneğin 2024 Kasım ayında bir önceki aya göre, yani Ekim ayına göre enflasyonda, tüketici fiyat endeksi enflasyonda %2.24 bir artış olmuş. Bir önceki yılın aynı ayına göre, yani bir önceki yılın Kasım ayına göre %47,09 olmuş artış oranı. Bir önceki yılın Aralık ayına göre, yani 2023 Aralık ayına göre de artış %42,91 olmuş. İşte 12 aylık ortalamaya göre de %60.45 olmuş. Belirttiğimiz gibi gerek iş yeri kira artışları gerek konut kira artışlarındaki oranda Aralık ayı içerisinde yenilenecek olanlarda TÜFE'deki 12 aylık ortalamanın değişim oranı alındığı için bu da %60.45 oranında açıklanmış oldu. Şimdi kira artışının peki bu 12 aylık ortalamanın yasal dayanağı nedir diye de bakarsak yine aylık olarak kira artışlarına ilişkin yapmış olduğumuz videolarda da belirttiğimiz üzere Borçlar Kanunu'nun iki maddesine dayanıyor. Bunlardan bir tanesi 343. madde. O da kira sözleşmelerinde kira bedelinin belirlenmesi dışında kiracı aleyhine değişiklik yapılamaz deniyor. İşte bu kira bedelinin değişikliği de belirlenen bu 12 aylık ortalamalara göre belirlenmiş durumda. O da 344. maddede var. Hangi kanunun? Borçlar Kanunu'nun 344. maddesinde. Orada da şöyle diyor, okuyalım hemen yine. Diyor ki tarafların, kiraya veren ve kiralayanın yenilenen kira dönemlerinde uygulanacak kira bedeline ilişkin anlaşmaları bir önceki kira yılında tüketici fiyat endeksindeki 12 aylık ortalamalara göre değişim oranını geçmemek koşuluyla geçerlidir diyor. Dolayısıyla burada 60.45 Aralık ayı için üst sınır olarak karşımıza çıkmış oluyor. Tabi taraflar eğer kendi aralarında bir anlaşma yaparlarsa belirlenmiş olan bu üst sınırın, yani %60.45'in 2024 Aralık için daha üstünde bir artış yapabilirler, yapmayabilirler veya bu miktardan daha düşük oranda da bir artış yapabilirler. Yani karşılıklı anlaşma varsa her türlü değişiklik üstünde ya da altında yapılabilir veya değişiklik yapılmayabilir. Bu arada biz 2024 Aralık ayında işte bazı kira tutarlarında %60.45 oranında artış olursa ne kadarlık bir artışa denk geldi ve yeni kira tutarında ne olacağına ilişkin 10.000 TL ile 150.000 TL arasında farklı örnekler yaptık. Eğer siz de kendi kiranızın ne kadar arttırılacağını hesaplamak istiyorsanız yine şöyle gösterelim, sitemizde kira artışı hesaplama başlıklı bir bölüm var. Burada işte 2024 Aralık ön değer olarak geliyor zaten. İşte mevcut kira diyelim 10.000 liraysa geçen yıl uygulanan ve Aralık'ta artacaksa artış oranı %60,45'ten toplam 6.045 lira bir artış olacak ve yeni kira 16.000 lira olacak. Örneğin burayı 50.000 lira yapalım. 30.225 lira bir artışla 80.000 olacak. İşte 20.000 lira yapalım. Otomatik hesaplıyor zaten. 12.090 lira bir artış olacak. Bu arada iş yerleri de kira stopaj hesaplamasını şöyle yapabilirler. Diyelim iş yerinin kirası yuvarlak olsun diye anlaşılır olsun 10.000 liraydı. Yeni kirası 16.045 olacak. Eğer 16.045 TL'lik bir yeni kira olursa bunun da stopajı 4.011 lira oluyor ve brüt kira 20.056 lira 25 kuruş oluyor. Yani aslında iş yerine maliyeti bunun kira artışının üzerine stopajla geleceği için 20.056 lira 25 kuruş oluyor. Bu arada İş yerleri de gerek bu net kira tutarını gerekse bu stopaj tutarını kayıtlarında gider veya duruma göre maliyet olarak kaydedebilir. Bu sayede de işte kurumlar vergisinden ya da gelir vergisinden bir indirim de sağlayabilir. Evet, 2024 kira artışlarında yapılacak olan azami üst sınırın belirlendiği TÜİK'in açıklamasına istinaden biz de özetle bu videoyu çekmek istedik. Dolayısıyla 2024 1 Aralık'ta 31 Aralık arasında yapılacak olan kira artışlarında ister konut olsun ister iş yeri olsun azami kira artış oranı %60.45 özetlersek, taraflar kendi aralarında anlaşırsa bu tutarın üstünde ya da altında bir artış oranı belirleyebilirler.
Ya da hiç artış yapmayabilirler. Dolayısıyla tarafların anlaşması esastır diye de belirtmiş olalım. Kira artışının yasal dayanağının da Borçlar Kanunu'ndaki 343. ve 344. madde olduğunu da bir kere daha ifade etmiş olalım. Evet, bugünkü içeriğimiz bu kadardı. Faydalı olması dileklerimizle.
İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla güncel bilgi için videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.